Hadi in buraya kadar seni alayım aşağıya. Bak.
Bak.
He. Vurma.
Dur.
Gel. Gel hadi gel. Gel. Gel gülüm. Korkma, korkma. Bırak yakamı. Borcum mu var sana? Hı. Ha burada uyu. Uyu orada.
Bak bak bak. Bak ya bir dur Allah aşkına.
Vurma gülüm.
Bir dur bir dur. Bak bak. <laughs> Bak nereye giriyor bak, çirkin ya, çirkin çirkin. Çirkin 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 çirkin.
Korkutuyorsun hayvanı gülüm.
Boncuk. Boncuk. Boncuk.
Uykusu geldi. Uykusu geldi.
Evin içine giriyor, mutfağa gelmiş, ayaklarımda dolanıyor.
Anan olsaydı şimdi gider koynunda yatardım.
Dur Erdem, popişine vurayım.
Vurma gülüm, uyuyacak.
Miyavlıyor ya. Çok hoş. Bak bak.
Uyuyacak bir tanem, uyuyacak.
Bak. Şu elini çek. Evin maskotu oldu ya.
Uyumasın diye, üşümesin diye. Bak şimdi vurma.
Yün yorganlarda yatırayım seni ha istersen.
Bak şimdi hiç dokunmasan 5 dakika sonra uykuya dalacak var ya.
Yün yorganlarda yatırayım seni istersen ha. Ben hırpalıyorum ya, beni o yüzden pek sevmiyorlar. Bak. Ya Erdem öldürüyor beni hareketleri ya. Hırpalayacağım ya.
Uyuyacak, kafasını koymaya yer arıyor.
Koy kız kafanı şuraya. Koy. Azıcık büyük olsa şimdi bana ne patatardı o var ya. Bak. Koy kız kafanı.
Yapma, uyusun ya.
<laughs> Çok tatlı gözlere bak gözlere. Ya Erdem ben bunu yerim yerim.
Yeme, o biraz büyüsün.
Kız miyavla. Kız da değil ay Erdem.
Uykusu geldi.
Ben hep buna kız diyor adapte oldum ya. Hep kız diyorum buna ya. Uyu. Uyu.
Yapma.
Uyu.
Ürkütüyorum.
Çirkin uyu. İki.